Resident Evil serisi çok sevdiğim, keyifle oynadığım bir oyun serisi desem yalan olur. Kötü bir seri olarak görmedim ama çok çok iyi olarak da görmedim. Normal bir seri olarak gördüm. Bütün oyunlarını oynamadım ama film serisini izledim. Yani markaya öyle fazla da uzak değilim. Bu arada filmler de iyi değildi. Neyse. Serinin üç tane oyununu falan deneyimledim. Resident Evil iki ile alakalı söyleyebilecek fazla şeyim yok. Herkes neredeyse biliyor R ikiyi. yedi oynamadan önce R iki Remake'i de oynadım. Oynamayan varsa bir göz atsın bence, fena değil. Sadece iki karakterle ve aynı boss'la kapışmak ve oyunun buna sizi zorunlu tutması, sizi P C başında bir sadistin zorla tuttuğunu düşündürse de yine de bir göz atılır. Seride bir diğer deneyimlediğim oyun R dört. Şimdi R dördün yeri hem seri için hem de benim için ayrı. Çünkü oyun aksiyon korku temasına geçiyor. Daha bol kaynak ve daha hızlı bir oynanış sağlıyor. Ama en önemlisi omuz kamerasına geçiyor. Bence çok yakışmış bu kamera açısı dedim ama bu kamera açısı ve yeni temasıyla serinin köklerinden ta ebesinin bir tarafına kadar uzaklaşacağını düşünmüyordum. Diğer oyun ise R beş. R beşi co-op olarak oynamıştım. Bu arada üzgünüm Berkay. Seninle oynayamadık bu oyunu. R beşte aksiyon sahnelerinin ve kaynakların bol olduğu hunharca zombi kestiğimiz bir oyun olarak aklımda kaldı. R beşten sonrası zaten serinin hayranları için her şey çileye dönüştü. Seri özünden koptu gidiyor, Capcom alo diye millet bağırıyordu ama ben de yaprak kıpırdamıyordu. Her neyse, E üç iki bin altıda sunumları izlerken karşıma gelen trailer'ı böyle anlamsız anlamsız bakarken Outlast benzeri herhalde bir korku oyunu geliyor dedim ve karşımda Resident Evil yedi yazısını görünce şaşırdım. Aslında herkes şaşırdı çünkü izleyenlerin bunun bir Resident Evil oyunu olacağını düşündüklerini pek zannetmiyorum. Trailer bitince elimi çeneme götürüp ee bu oyun F P S değildi ki dedim. Belli ki Capcom omuz kamerasını bırakıp gerçekten milletin istediği gibi gerilim türünde bir oyun yapacak diye düşündüm. Zaten korku teması revaçtaydı, biraz daha gündemde kalacak gibi duruyordu. Ve kaldı da aslında. Ama benim gündemimde kalmadı. Ben R yedi çıktığı gibi deneyimleyemedim ama her yerde oyunun ayakları yere basan sağlam bir oyun olduğunu duyuyordum. İlgimi çekti mi derseniz gerçekten ilgimi hiç çekmedi ya. Bilmiyorum, belki korku temasına çok fazla sevmediğimden de olabilir. Sadece iyi bir oyunsa iyi bir zamanda deneyim ederim diyordum. Bu bahsettiğim iyi zamanı üç sene sonra bulmam mevzunun iyi bir zaman olmadığını, komple benim hıyarlığımla alakalı olduğunu güzel özetliyor. R sekiz Village'in çıkışı ile bu abladan bahsetmeyeceğim, merak etmeyin. Şu yedinci oyunu aradan bir çıkarayım dedim. Oyuna girdim ve bitirmem sekiz saatimi aldı. Bitirdikten sonra Capcom'un aldığı radikal kararın altında ezilmediğini, aksine seriye yeni bir bakış açısı getirdiğini daha iyi anlamış oldum. Şimdi Dodge Challenger benzeri aracımızla bir eve yolculuk yapacağız ve sizleri Baker ailesiyle tanıştıracağım. Kendileri çok şirin bir aile. Iy. Ve bize de iyi davranacaklarından emin.
Oyunumuz şöyle başlıyor. Ethan Winter üç yıldır kayıp olan karısından videolu bir mesaj alır. Videoda sakın buraya gelme demesine rağmen yola koyulan ana karakterimiz eşi Mia'yı bulmakta kararlıdır. Arabasını atlar ve kendisi bir malikanenin önünde bulur. Malikanenin önünde cinli ev videosu çekmek için gelen YouTuber'ların malzemelerini görür ve burada birilerinin de olduğunu idrak eder. Fakat bulduğu bir kaset ile bu kişilerin başlarına neler geldiğini görmesi fazla uzun sürmez. Bir an önce Mia'yı bulmayı amaçlayan Ethan karısına ulaşır ve üç yıllığın hasretini birbirlerini bıçaklayarak giderirler. Bu samimi olaydan sonra daha ne olup bittiğini kavrayamayan ana karakterimiz Baker ailesinin reisi Jack Baker ile tanışır. Yemek masasında gözlerini açan Ethan, Baker ailesinin diğer bireyleriyle de tanışır. Bunlar Jack'in karısı Margaret, oğulları Lucas, oyun boyu karşımıza tuhaf tuhaf yerlerde ortaya çıkan ve sapık olduğuna kanaat getirdiğim bu teyzeyle bağırsak yeriz. Çok geçmeden kendine bir kaçış bulan Ethan aileden Zoe ile telefonda irtibat kurar. Zoe ailesinin hastalandığını ve onları öldürmenin mümkün olmadığını söyler. Tek çare bu hastalığa karşı bir serum üretmektir. Eğer serum üretirse Mia ile buradan kaçabileceğini düşünen Ethan aslında onu bekleyen bambaşka bir tehlikeden habersizdir. Öyle ki bulunduğu konumda onun için tek tehdit Baker ailesi değildir. Baker ailesini bu iğrenç duruma sokan ve eşimiz Mia'yı ele geçiren bambaşka bir düşman vardır. Ve Ethan'ı daha zor anlar beklemektedir. Ancak Ethan buradan kaçmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Evet, hikayemizin özeti bu ve konu olarak aile temasını ele alıyor gibi gözükse de yalnızlığı ve sevgisizliği ele alıyor. Hikayeyi daha fazla açmak, üzerine uzun uzun konuşmak isterim ama bunlar spoiler'a gireceği için tadında ve tuzunda bırakacağım. Hikayeyle alakalı düşüncelerimden bahsedersem, ben böyle çok derli toplu bir hikaye aslında beklemiyordum oyundan ve karşılaştığım tablo düşündüğümden daha farklı oldu. Kendince sağlam zemini olan ve insanı ulan ne oluyor burada diye merak ettiren bir hikaye var karşımızda. Ama bir hikaye merak ettiriyorsa ve kafada soru işaretleri bırakıyorsa bu hikaye için pek olumlu olmuyor. Resident Evil yedide kafada soru işaretleri bırakan bir hikaye var mı dersek aslında var ama çok fazla soru işareti bırakıyor diyemeyeceğim. Hikaye için sağda solda bulduğunuz yazıları okumanız lazım. Bu da anlatımı aslında biraz sekteye uğratıyor ve oyunun hikayesini tam anlamıyla kavramak için sizi D L C'leri oynatmaya teşvik ediyor. Hikaye kısmına ekip güzel bir tema bulmuş ve oyunu o hikayeye iyi oturtmuşlar. Etrafımızda yaşanılan şeylerin bir sebebi olduğunu düşünüyoruz ve bu da hikayeyi kabul edip oyuna daha iyi odaklanmamızı sağlıyor. Ha bir de öyle müthiş, süper, dillere destan bir hikaye yok karşımızda. Ama bu oyun için gayet yeterli bir hikayemiz var. Şimdi biraz karakterlerden bahsedelim. Ana karakterimiz Ethan'ı göremiyoruz ama arada, bakın o arada kısmını iyi yakalayın. Arada ses çıkarmasıyla varlığını hissediyoruz. Kendisi ise karısını bulmaya çalışan dümdüz bir vatandaş olarak tanımlayabiliriz. Karımız Mia ise bulunduğu bir gemi batınca kendini burada bulmuş ve Baker ailesinin hırçın kızı olarak ortama hemen ayak uydurmuş. Zoe ise Baker ailesinin bir üyesi. Kendisi serumda bize yardım ediyor ve ailesindeki diğer kişiler gibi hasta değil.
Diğer aile üyelerinden bahsetmeme çok da gerek yok zaten. Hikayenin sonlarında unutmayın, bu hala bir Resident Evil oyunu diye Umbrella'nın simgesini falan görüyoruz. Gerçi sekizinci oyunla birlikte bu simgeyi neden gösterdikleri belli oldu ama neyse. Dediğim gibi bu oyun için gayet yeterli bir hikaye var ortada. Hikaye olarak beklentiye girip oynayanlar çok bir şeyle karşılaşmayacaklardır. Çünkü bu oyun hikayesiyle değil, korku öğeleri ve oynanışıyla ön plana çıkan bir oyun. Şimdi oyun içine dönersek. Resident Evil serisinde iki tane kırılma noktası var. Birisi R dört ile omuz kamerasına geçmesi, diğeri ise bu oyun ile T P S'ten F P S'e geçmesi. First person bir kamera açısına geçtiğiniz zaman detaylar daha fazla öne çıkar oluyor. Onunla birlikte çevre ve modellemelere daha dikkatli bakıyor, oyunda aksiyon varsa vuruş hissine biraz daha ağırlık binmiş oluyor. Başta da dediğim gibi Capcom aldığı radikal kararın altında ezilmemiş ve seriye eski güzel günlerine tekrardan taşımak için bir atağa kalkmış. Oynanış kısmında özündeki formülü bu oyunda da kullanan R yedi karşımıza yine bulmacalar ile çıkıyor. Bulmacaların sayısı bence tam tadında ama fazla tekrara düşüyor. Oyunda yaklaşık beş altı tane bulmaca var. Bunlar bir nesnenin kıçını başını çevirip gölgesini karşısındaki boş resme uyacak şekilde oturtmak da oluyor. Bunları yaptığınızda bildiğiniz gibi gizli kapılar açılıyor ve bulunduğunuz mekandan ayrılmak için materyaller toplamaya devam ediyorsunuz. Ben oyunlarda aşırı heyecanlı bir yerde giren bulmacaların ilerleyişi çok sekteye uğrattığını düşünüyorum. Mesela Hellblade. Hellblade'de de mesela bu tarz bulmacalar vardı. Ama hikayeyle alakalı tam böyle bir şeyler öğreneceğiz derken karşımıza yine bulmaca çıkıyordu. E bu da hikaye anlatımı sekteye uğratıyordu. Şimdi Resident Evil'da bulmacalar tam tadında dedim çünkü kullandıkları yerler çok iyi. Sıkmıyor abi sizi. Tekrara düşüyor ama aman hemen yapmalıyım şu bulmacayı diye tribe sokmuyor. Özellikle finale doğru hiçbir bulmacanın olmayışı beni çok rahatlattı. Eyvallah Capcom. Korku öğelerine bakarsak. Korku oyunları genelde yürüme simülasyonu oluyor. Arkanızda sizi kovalayan biri olur, siz de kaçarsınız, bir silahınız falan da yoktur, dönüp öldüremezsiniz de. O kovalar siz kaçarsınız, o kovalar siz kaçarsınız. Bu tarz bir durumda oluyoruz genelde. Resident Evil yedide aynı formülün gelişmiş bir hali bulunuyor. Baker ailesi sizi kovalarken onlara dönüp ateş edebilirsiniz. Hatta isabetli iyi atışlar yaparsınız, onları yere bile düşürebilirsiniz. Ama onları asla öldüremezsiniz. Hikaye gereği sizi kovalayan aile bireyleri ölümsüz. Yani eninde sonunda yine sizi buluyor ve bu durum onlara ateş etseniz de oyundaki gerginliği pek düşürmüyor. Onları öldürüp yere de yıksanız veya atlattığınızı düşündüğünüzde bile bir anda duvarın içinden bile fırlayabiliyorlar. Önceden hazırlanmış bu sinematik sahneler korku dozajını iyi arttırıyor. Yani hem geriliyorsunuz hem de korkuyorsunuz. Ayrıca bol bol rahatsız edici sahneler de içeriyor oyun. Vahşeti kullanmada hiç çekinmemişler. Tabi bu rahatsız edici sahneler özünde grafiklerin iyi olmasından da geliyor. Grafiklerin iyi olması da devamında atmosferin de iyi olduğu anlamına geliyor. Yani grafikler atmosferi güzel kaldırıyor. Tekstürler yer yer göze iğrenç gelse de atmosferi fazla etkilemiyor. Ve bu gergin atmosferde elinizde pompalı tüfeğinizle sağdan soldan gelen seslerden irkiliyor, önünüze çıkan yaratıkların kafalarını patlatıyor ve haritanızı açıp evin içinde gideceğiniz rotanızı oluşturuyorsunuz. Biraz da şu yaratıklardan bahsetmek istiyorum. Şimdi <clears throat> Capcom. Hocam üç düşman çeşitliliği. Sence de az değil mi? Oyunu yaparken ya her şey iyi hoş da üç düşman çeşidi koyduk. Şunu beş falan yapsaydık demedim mi? Bu düşman çeşitlerinden bir tanesi yerde böcek gibi koşuyor. Öbürü böyle bıngıl bıngıl yürüyen bir tip. Diğeri ise mini boss olarak karşımıza çıkıyor ve bakın ve utanmadan kaç kere karşımıza koyuyorsun Capcom. Tamam, oyunda final bosslar var. Güzel, iyi, hoş. Bunda sıkıntı yok da. Ya mini bosslarda bari çeşitlilik olsaydı ya. Finalde üstümüze iki tane aynısından gönderiyorsun. Yuh lan. Oyunu kısa tutmaları gerçekten iyi olmuş. Çünkü bu oyun on altı saat falan olsa harbiden gördüğünüz tüm o pozitif yorumların hepsi negatife dönerdi. Aslında burada yeni bir konu daha açıldı. Bir oyunun gereksiz uzun olması iyi bir şey değil arkadaşlar. Oyunun temposundan tutun ağzınızda bıraktığı tada kadar çok etkiliyor. Çünkü oyunda vakit geçirdikçe oyun size aynı şeyleri tekrar tekrar sunuyorsa o başlarda verdiği iyi etki sonlara doğru yavan bomboş olarak kalıyor. Oyunun uzunluğu barındırdığı öğelerle orantılı olmalı. Yoksa temposuna kadar çok etkiler. Az öğe varsa kısa öz olsun. Çok varsa uzun olsun. Tempo demişken biraz da oyunun temposundan bahsetmek istiyorum. Oyunun ilk bir saati hızlı geliştiği için her şey güzel gidiyor. Fakat bir saatinden sonra tempoda bir düşüş hissediyorsunuz. Bu malikaneden çıktıktan sonra serum mevzusu için kafatası ve kol arıyoruz. Böylece etrafı kolaçan ediyoruz. Dev sivrisinekler görüyoruz derken temponun yavaş yavaş düştüğünü, durgunlaştığını hissediyorsunuz. Ardından Lucas ile karşı karşıya kalıyoruz. Favori adamım Lucas. Tamam, pekala, bu adam bariz bir şekilde testereden çakma biliyorum. Ama çok hoşuma gitti ya. Birinci yarının sonlarına doğru Mia ve Zoe'yi kurtarmak için bu adamın bulmacalarını falan geçmemiz gerekiyor ve temponun ritmi biraz değişiyor. Bulmacaları çözüp Zoe ve Mia'yı kurtardıktan sonra bir de boss savaşı yapıyoruz ve oyunun ikinci yarısına şahane bir giriş yapmış oluyoruz. İkinci yarısında oyuna Mia ile devam ediyoruz bir süre ve hikayenin zeminini öğreniyoruz. Yani tempo bazı yerlerde düşüyor ama ikinci yarısından sonra hiç düşmüyor. Bunda tabii oyunun ikinci yarısından sonra yavaş yavaş korkudan aksiyona dönmesiyle alakalı olabilir. Hem aksiyon, hem gerilim, hem korku üçü güzel bir sentez oluşturmuş ve aksiyonun ağırlığını oyunun başında veya ortasında değil sonunda hissettirmesi doğru bir karar olmuş. Oyunun içine biraz daha dönelim. Bahsettiğim bulmacalar dışında oyunda kasetler var. Bu bulduğumuz kasetleri televizyonda izliyoruz. Bu kasetler aslında flashback görevi görüyor ama en çok hoşuma giden böyle oturup bu kasetleri izlemiyoruz. Kasetleri oynuyoruz. Ya bu olay güzel düşünülmüş. Yaşanılan şeyleri izlemek yerine kendimiz deneyimlememiz oyunun anlatmak istediğini daha güzel vurguluyor. Onun dışında oyunda toplanabilir jetonlar var. Bu jetonlar ile oyun içinde steroid veya silah alabiliyoruz. Silahlarımıza bakarsak pompalı, makinalı, bomba atar, alev silahı, tabanca gibi silahlarımız var. Alev silahını ve bomba atarı yerine göre kullanıyoruz. Dev sivrisineklere karşı alev silahı, bosslara karşı bomba atar daha etkili oluyor. Silahların kullanımı klasik ve vuruş hissi çok tok. Devamında toplanabilir öğelerden medkit yapabileceğimiz bitki, mermi yapabileceğimiz barut, yakıt falan alıyoruz. Bunları da kimyasal sıvı ile birleştirip materyal elde ediyoruz.
Ben biraz medkit'e takıldım. Böyle bayramda kolonya istersin de teyze böyle vicdanına kadar sıkar ya böyle kolonyayı. Aynı onun gibi eline bir sıvı döküyor. Ve biz medkit basmış oluyoruz. Yani ne bileyim, bir bez ile sarsaydın, bir yara bandı koysaydın. Gerçi adamın kesilen kolunu zımba ile geri taktılar. Neyi sorguluyorsam artık. Oyunumuzda autosave yok. Belirli checkpoint noktalarında kasetlerden save etmemiz lazım oyunu. Ayrıca bu noktalarda sandıklar var. Ben bu sandıklara evrensel sandık diyeceğim. Neden bilmiyorum. Yani kendimce öyle bir isim buldum. Bu sandıklar sayesinde envanterimizde taşımak istemediğimiz şeyleri buraya aktarabiliyoruz. Ve ilerlediğimizde başka bir checkpoint noktasına geldiğimizde oradan yine istediğimiz itemi alabiliyoruz. Yani sandığa koyduğumuz bir item kaybolmuyor. Her türlü önünüze çıkıyor. Envanter sistemimizde atlamayalım. Çok dar bir envantere sahibiz. Bir süre sonra her şey iç içe giriyor. Tabi ilerledikçe oyunda çanta bulup envanterimizi genişletebiliyoruz ama pek de yetmiyor. Bu bize eksi gibi gözükse de aslında oyuna artı sağlıyor. Çünkü her boku taşıyamıyoruz. Bu da envanteri kendimize göre optimum bir şekilde hazır tutmamızı sağlıyor. Bir de yere herhangi bir şey attığınızda kayboluyor. Yani diyelim ki barut var, bitki var, işte sıvınız var. Bir şeyi almanız lazım. Bitkiyi atayım da barutu alayım falan yapamıyorsunuz. Çakallık yapmanıza izin vermiyor kısacası. Biraz da finalden bahsetmek istiyorum. Spoiler yemek istemeyenler için Berkay ekranı bir dakika bıraktı. Hemen oraya gidebilirsiniz. Oyunun ikinci yarısında aslında baş düşmanımızın Evelyn adında bir kız çocuğu olduğunu görüyoruz. Eğer ki korku yapımlarında kız çocuğu temasından baygınlık geçirmediyseniz, ki geçirdik, geçirmediyseniz baş düşmanımızı çok seveceksiniz. Evelyn'in korkutucu tarafı pek yok. Ya da biz alıştık. Korku yapımlarında kız çocuklarından korkmuyoruz artık. Her neyse, Evelyn aslında biyolojik bir silah, yani genetiği değiştirilmiş bir insan. Kızın saplantı haline getirdiği bir aile kurma konusu var. Bakmayın Evelyn'e, aslında o sevgiye muhtaç. Yaptığı şeyler hep bu yüzden oluyor. O sadece bir aile kurmak istiyor. En azından oyun böyle anlatıyor. Neyse, bu kızın taşıdığı bir virüs sayesinde insanların zihinlerini kontrol ediyor ve onları ele geçiriyor. Baker ailesi aslında bu kız yüzünden acı çekiyor. Peki bu kızın yolu Baker ailesini nasıl kesişiyor? Evelyn'i tahliye eden gemi batıyor. Sebebi ise Evelyn yine. Bir de gemide de Mia var ve başlangıçta gördüğümüz o video kaydını aslında Mia değil Evelyn onu zorlayarak göndermiş. Veya ben öyle anladım. Neyse, gemi batıyor ve Mia ile Evelyn'i Jack Baker buluyor. Evelyn'i eve getiriyor ve Evelyn bunları ele geçiriyor. Her neyse, Mia'dan Evelyn'in D N A'larını taşıyan bir tüp alıyoruz ve bunu bir seruma dönüştürüp Evelyn ile yüzleşmeye gidiyoruz. Ardından Evelyn'i buluyoruz ve serumu buna geçiriyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki oyun boyu habire odalarda önümüze çıkan teyze meğerse Evelyn'miş. Büyük sürpriz. Çok büyük sürpriz. Hiç tahmin etmedik. Serumun etkisiyle kocaman bir canavara dönüşen teyzeyi, yani Evelyn'i bir kapışma yapıyoruz. Kapışma esnasında bir anda bir helikopter geliyor oraya ve bize bir sandık atıyor. Sandıktan düşen silahı alıyoruz ve Evelyn'i ortadan kaldırıyoruz. Ardından helikopterden adamlar iniyor ve birisi bize yaklaşıp kaskını çıkarıyor. Bu adamın Chris Redfield olduğunu görüyoruz.
Tam bu noktada şunu eklemek istiyorum. Oyunun iki tane finali var. Birinde Mia ölüyor, diğerinde ise Mia ile beraber helikopter ile malikaneden ayrılıyoruz. Oyun bir yerde bize bir seçim sunuyor. Zoe ile Mia'ya ulaştığımız sahnede Zoe iki tane serum yapıyor ve biz bunun birini Jake Baker'a basıyoruz. Elimizde bir tane serum kalıyor. Ve oyun diyor ki ya Mia'ya basacaksın ya da Zoe'ye basacaksın. Zoe'ye basarsanız devamında Mia'yı bir yerde öldürmek zorunda kalıyoruz. Çünkü Evelyn'e karşı direnemiyor. Tabii kadın da şok yaşıyor. Ulan ben karısıyım, bana basmadı. Neden buna bastı diye. Neyse işte Mia ölünce son sahnede Mia olmadan gidiyoruz. Diğer sonda ise serum Mia'ya basarsak Mia Evelyn'e karşı direniyor ve bizi bulunduğumuz odadan kapı dışarı itiyor. Bu sayede onu öldürmüyoruz ve finalde yanımızda oluyor. Bu arada oyun canon son olarak Mia ile birlikte gittiğimiz sonu seçiyor. Yani bunu R sekizi bilmeyenler için söyledim. Ve açık konuşacağım. İkinci bir finalin hiçbir anlamı, manası, çeşitliliği falan yok. Bomboş olmuş. Hani neden koymuşlar bilmiyorum. Hiçbir anlamda veremedim. Yani şu oyunun iki tane sonu olsa ne olur, olmasa ne olur? Orada Zoe'ye bassak ne olur, basmasak ne olur? Yani gördüğüm herhalde en gereksiz final olabilir yani. Çok bomboş böyle. Hiç gerek yokmuş ikinci finale. Bu arada finalden sonra kafanızda birçok soru işareti kalıyor ama bu soru işaretlerini D L C'ler kapatıyor. Şimdi biraz artıları sayalım. Atmosfer güzel. Sizi sarıyor. Korkuyla birlikte sonlara doğru oyunun aksiyona girmesi tempoyu güzel tutmuş. Hikaye fena değil ve oyuna devam etmenizi sağlıyor. Vuruş hissi tatmin edici, korku sahneleri gayet yerinde kullanılmış, sesler iyi. Eksilere bakarsak, tekstürler yer yer çok kötü gözüküyor. Envanter sistemi bok gibi. Düşman çeşitliliği az, mini bosslar birbirinin aynısı ve bulmacalar tekrara düşüyor. Resident Evil yedi bizlere normal bir hikaye, güzel bir atmosfer, tadında bir oynanış ve duvarlardan fırlayan Baker ailesini sunuyor. Gerilim türü herkese hitap etmeyi biliyor. Ama arkadaşlar sonlara doğru pek zaten gerilimde kalmıyor oyunun. Lineer böyle bir shooter oyunu gibi dümdüz gidiyorsunuz. Neyse ki bu da çok uzun sürmüyor, yoksa eksi olurdu. Ama korkudan sonra şöyle bir ayaklanıp elinizde tüfeğinizle bir yirmi boyundaki bir kızı aramak bu oyunda artı sağlıyor. Gelelim puana. Şimdi ekip olarak uzun zamandır bir puanlama sistemi düşünüyorduk. Biz oyunlara on üzerinden puan veriyoruz. E, fakat şimdi beşlik bir puanlama sistemine geçtik. Ve F P S olarak puan vereceğiz artık oyunlarımıza. Şimdi puanlama sistemini ben burada yüzeysel bir şekilde kısa olarak anlatacağım. Ama Discord sunucumuzda detaylı olarak paylaştık. Eğer merak ediyorsanız siz de sunucuya katılıp oradan puanlama sistemimizi görebilirsiniz. Şimdi bahsedeyim biraz puanlama sisteminden. yetmiş beş, altmış, elli, otuz ve on F P S olarak bir puanlama sistemimiz var. yetmiş beş F P S türünde iyi ya da kötü, içerik olarak fena veya berbat fark etmeksizin çok kişisel bir puan olup sadece benim çok sevdiğim ve oynamanızı şiddetle tavsiye ettiğim bir puan türü. altmış F P S yapıldığı türde rakiplerine göre çok iyi olan ve ufak pürüzler barındıran oyunlara verdiğimiz puan. elli F P S ortalama ve bir tık üstü oyunlara verdiğimiz puan. otuz F P S oynamanızı ne tavsiye ettiğim ne de etmediğim oyunlara verdiğimiz puan türü. Ya bu tarz oyunlar içerik olarak bazı şeyleri doğru yapan oyunlar oluyor ama yanlışları daha ağır basıyor.
on F P S ise oynamanızı asla önermediğim oyunlara verdiğim puan. Ki bu puan türü de çok kişisel. Herhangi bir triple A bir oyunu da görebilirsiniz burada. Yani oynarken beni delirtmiş, çıldırtmış bir oyuna verdiğim puan türü. Şimdi sistemi açıkladığımıza göre gelelim puana. Resident Evil yedinin oynanışından, korku öğelerinden, aksiyonundan ve hikayesinden elli F P S aldım. Bakmanızı önerdiğim kısa ve öz olan bir yapım kendisi. Belki biraz daha cila ile daha güzel bir oyun önümüze sunulabilirmiş. Ama bu haliyle de aslında kafi kalıyor. Videomuzun da sonuna geldik. İnceleme hoşunuza gittiyse abone olabilir veya arkadaşlarınıza önerip daha hızlı büyüyebilmemizi sağlayabilirsiniz. Sizin de Resident Evil yedi ile alakalı görüşleriniz, önerileriniz veya incelemede atladığım, eksik yahut yanlış söylediğim yerler için yorum atabilir, Discord sunucumuza gelip oyun muhabbetleri yapabiliriz. Bir başka inceleme daha görüşmek dileğiyle. O zamana kadar sizlere envanter sistemi güzel, eşinizin sizi bıçaklamadığı ve bir yirmi boyundaki bir kızdan korkmadığınız keyifli oyunlar diliyorum.
Tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's, everybody's, everybody's.